Star Park'a gönderme olabilir.
Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Aras var. Ne yapıyorsun Aras?
Yine Star Park e, dinle dediğimiz bu arada şey değil arkadaşlar.
Ee, Brawl Stars oynuyorum.
Yani işim dinletmiyor ama e, şöyle bir düdük sesi gibi bir şey
İyiyim arkadaşlar.
Ee, <laughs> arkadaşlar Aras böyle bir giriş yaptı.
düşünün. Ama burada bir şey yapıyor tam belli olmuyor. Bu kadar yani. Böyle bir uzun dinletilecek bir şey yok. Sadece böyle bir ses var.
Neyse iyidir.
Star Park'taki müzik sesinde böyle bir şey.
Neyse arkadaşlar bugün e, yanımda Aras var.
Yani çok da farklı bir şey yok yani.
Arasçık var. Kuzenim.
E, şimdi şöyle
beş yaşında değil misin? beş değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar onunla şimdi oyun oynayacağız.
kavga yıldızları yazıyor diyor Miyazaki.
Brawl Stars.
Çok teşekkürler diyeyim.
Brawl Stars gerçekten güzel oyun.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, şeye kadar görev kasacağız değil mi Aras?
Tamam, evet, öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Evet.
Kavga yıldızları yani Brawl Stars aslında.
Şimdi Aras'ın ekranını göremiyorsunuz ama Aras bu.
Orada Brawl Stars yazıyormuş. Yani şurada şey vardı ya bir
Bunu, bu çocuğun bir hesabı
Should have read the terms and
tane şey vardı ya, keskin orada
var.
conditions.
Brawl Stars yazıyormuş Japonca'da.
yirmi sekiz karakter Leon.
E, bunu da öğrenmiş olduk.
Neyse olsun.
Buradan oynamak lazım
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
ve Japonca yapalım
Hadi başla.
Verdim.
Another day, another dollar.
yapmış oldum arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum.
Another day, another diver.
E, bu dediğim gibi oradaki herhalde Buzz'ın ilgili.
Archie.
Şimdi biraz devam edelim isterseniz sırayla çünkü çok
Anlamayı Değil.
<laughs> Arkadaşlar yanımda çok sevdiğim yani.
enteresan bazı farklı şeyler var. Bakın şimdi bu resim de bir büyük harf mı diye söylüyorum.
Çok sevdiğim konuk var.
Ben buna da bakın.
Hadi oyna Aras.
E, bunu hatırladım şeyden önce, yayından önce. Şöyle buna da bakalım. Bak bu da şöyle enteresan.
Bir an Spike önüme çıkarsa yanarız ya.
E, şurada Frank var. Şurada sol üst tarafta göremiyorsunuz.
Oğlum Spike ölme hemen ya.
Hemen şöyle yapayım. Yani görün. E, B var.
Şimdi ben nasıl öldüreyim Spike'ı?
Şimdi kendi üstü alacağım yine tekrar ama sağ tarafta Nita var.
Öldürürüm.
Şurada bir şeyler kalmış.
Aa bunun bir ultisi gelirse yandık.
Yani e, Nita'nın ayısı Bruce mu acaba ya da e, Nita'nın ayısının tüyleri mi bilmiyorum artık ama burada bir şeyler var.
Çok az canımız var zaten. Oğlum beş bin canımız var lan. beş bin yedi yüz seksen mi? Ne? Yok beş bin dört yüz kırk.
Ve burada arkadaşlar çok ilginç bir şey bence.
Oo, kötü oldu bu.
E, Buzz'ın hani gözünde şeyler var.
Edgar var mı sende?
Ayak izleri gibi bir şey var. Yani yansıma.
Var.
Onu e, giyeceğim zannediyordur da onu demeyeceğim abi.
Tamam Edgar'ı al sen.
Buzz'ı biz bu şekilde gözlüğünü çıkartmış halini gördük mü daha önce?
Hmm.
Yazabilir misiniz chat'e? Sanırım görmedik değil mi? Galiba yok. Bu şekilde ilk kez gördük.
Aa ben, ben başka bir yere bakıyordum.
Hatta hani maskesiz hali diye böyle aratılan karakterlerden biriydi Buzz bizim için.
Arkadaşlar e, kumandayı kapat.
Ve maskesiz, yani maskesiz demeyeyim aslında, gözlük.
Hı. E, başka bir görevci adam alacağım ya. Bak sen şeyi al. Hadi oyna. Arkadaşlar yani istek geliyor bir tane, yani ne, ne desem. Yani oyun çek demiyorsunuz ama oyna tekrardan şey diyorsunuz yani. Bir şey demiyorsunuz. Yani ben niye öyle gibi ünlü olmayacağım? Ben de olmak istiyorum. Ama işte olsun güzel. Yani bana da biraz yorum yapsanız, abone olsanız, like atsanız güzel olur değil mi Aras?
Evet.
Yani ben de ünlü bir YouTuber'cı olmak istiyorum. Herkes olmak istiyordur yani. Aras attı. Aras Babalima Pro Gamer Aras. Aras tekrar oynaya bas. Sarıya bas. Aras sarıya bas. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Sarıya, sarıya. Mavi değil sarı. Ah, aferin. Ee, arkadaşlar şöyle me, şu Mecha var ya arkadaşlar bu. Ya neydi onun ismi? Mecha Leon. O çok iyi ya. Oo. Altın ejderha. Altın da çok iyi be. Altın ejderha, altın ejderha da güzel. Aras sen onu öldürürsün inşallah.
Neyi?
Öldü. Yani Maggie de yani Maggie öldürmek zor ya.
Ben Meg'i öldürürüm.
İki boyutlu bir kahraman. Nasıl öldürsün çocuk onu? Oğlum arkama geliyor ya. Ya bu ne ya? Bırak kardeşim şunları ya. Ya nereden geliyor oğlum? Ya mujlu oralet attı mujlu. Sen bunu oynama. Ne? Çok mu komik? Ama sende Edgar yok.
Edgar. Ya ben Edgar açmadım. Griff açtım.
Lan niye öyle açıyorsun?
Edgar açmadım. Griff açtım.
El Primo'yu al ya.
Onun yerine Griff açtım.
Ben Sam'i alamam o zaman. Yani s- e, Karla bir tur oynayalım. Hangisi? Bak. Bu mu? Yoksa bu mu? Öbürü mü? Bu kötü. Bu mu? Ya yürü git ya. Bu mu? Bu mu? Bu mu? <laughs> Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar öyle hemen giden ara kuzenim de. Bu harita güzel ya. Ben bu haritayı çok seviyorum. Mor Cennet Piper güzel değil kardeşim. Burada da Piper güzel oynanır. Çünkü her, her alan bomboş. Mor Cennet gibi. Oy gole bak. Gole gel. Gol atacağımı o zaman anlamıştım.
Arkadaşlar yıldız oyuncu ben oldum. Şöyle beşte beş yaptık. Ama alamıyoruz herhalde. beş yüz yirmi alamıyoruz. dokuz yüz yirmi oluyor. Ee, sen de görev kassana.
Kim?
Yani sen kasma. Senin iyi zaten. Çift hesaplaşma. Sende çift hesaplaşma yok mu? Niye açamıyoruz? Dur. Ben bir bekle iki dakika ara. Hı. Niye olmuyor? Ya
Ya.
nasıl?
He. Ya ben neden tıklamıyorum? Sen istediğin tıklayabiliyorsun.
Çünkü ben kaptanım.
E ben de de tıklamıyorum.
Çünkü kaptan benim. Neyse hadi oyna ya. Rosa
E ben de Grif.
Ha şimdi olacak. He oldu. Yo Grif alma. Sen Grif al, Grif al.
Grif uzaktan vuruyor.
<sighs> Evet. Çünkü bir tane uzak.
Ben Edgar almadım, Grif aldım.
Aferin. Çünkü sende Edgar yok.
Benim tabletimde vardı aslında Edgar.
Umut yanımda. Umut da kuzenim arkadaşlar. Benim kardeşim yok. Aras beş yaşında. Şey Umut da üç yaşında.
dört dört.
dört mü? üçtür ya. O kadar büyük.
Ya üç değil dört doğum günü kutladık.
Ben niye yoktum? Aa, hemen öldük ya. Çift hesaplaşma açmayalım. Tamam oyna oyna. Oyna. Easy easy. Dur dur sen burada bunu alma. Emzal. Easy hadi.
Devam edelim.
Hadi. Aa, Lego mu yaptın?
Bak,
Anne. Arkadaşlar başladım. Bana sıkma, rakiplere sık.
sana sıktım ben.
Bana sıkarsan bir şey olmuyor ki. Ya, spreyini bana sıkacağım, rakiplere sık.
Burayı sana.
Sıkamazsın çünkü oyun bitti. Sarıya bas, sarıya, sarıya, sarı.
Kim yıldız oyuncu?
Ya boş ver, çıkışa bas. Oha.
Bir sürü görev tamamlandı. yüz kredi, sekiz bitici.
Aras bunları çıkardınız oğlum. Nasıl takacağım?
Hmm, tur başladı. Aras. Tur başladı Aras. Aras öldüm. Sen de mi öldün?
Dur. Yatacağız şimdi.
Ay.
Neyse sizin sayemizde iyi oldu.
Gol attı bile.
Gördüm.
Ulan yanaklarımı kopardım.
Anne.
Efendim.
Ben kötü değil. Böyle yap.
Nasıl bakayım sen arkana?
Böyle.
Gördüm seni. Aç hadi kalk.
Oh, böyle yap. Baba bak böyle yap. Anne. Anne.
Ha, dur dur bir in bakayım. Şey Lego düştü dur.
Evet. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kalp kalbe karşı. Sonraki videoya hoş geldiniz. Bye bye. Bye bye de Aras.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz değil mi Aras?
Evet.
Bye bye.
Ne yapacaktım ya?
Bitti video.
Bakayım.
Umut gel bakayım.
Bakayım, bakayım, bakayım.
Umut gel yanıma.